Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Para Bilgi kanalı olarak sizlere kamu aydınlatma platformu haberlerini vermeye devam ediyoruz. Maalesef arkadaşlar bu endeks haftanın ilk açılış gününde %2.60 gibi bir kayıp yaşadı. Sert bir satış baskısı vardı endekste, bunu belirtelim. Evet, endeks kapandıktan sonra Aksu Enerji ve Ticaret Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bir bildirimde bulundu. Bedelli sermaye arttırımı yapacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Aksu Enerji ve Ticaret Anonim Şirketi. Evet, Aksu'nun güncelleme, düzeltme de ertelenmiş bir açıklama olmadığını belirtiyor Aksu Enerji bu açıklamanın. 33 milyon liralık sermayesini 66 milyon liraya %100 rüçhan hakkı kullandırarak 1 liradan bedelli sermaye arttırımına gitmek istiyorlar arkadaşlar. Evet. %100 rüçhan hakkı kullanma oranı belirtilmiş ve 1 liradan bu yönetim kurulu kararı. Bundan sonra yapılacak işlem Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuruda bulunmak ve Sermaye Piyasası Kurulu'nun onaylamasıyla bu bedelli sermaye arttırımı gerçekleşecek. Şu an için herhangi bir onay söz konusu değil ama Aksu Enerji 33 milyonluk sermayesini 66 milyona çıkarmak istiyor. Evet dostlar, lütfen bedelli sermaye arttırımlarında takvim önemlidir. Bu yüzden kanalımızı takip etmeye devam ediniz. Yorumlarınız, beğenileriniz bizler için önemlidir. Buradaki bilgiler de yatırım tavsiyesi taşımaz. Hepinize selamlar, saygılar.